Günaydın sevgili öğrenciler. Uzunluk ölçme konumuza devam edelim. Standart olmayan ölçü birimleriyle ölçü yapacağız. Daha önceki dersimizde anlatmıştık. Standart olmayan ölçü birimleri öznel yargılar gibidir. Kişiden kişiye göre değişir. Ezgi Emre'ye diyor ki, Emre annem boyumu ölçtü. Geçen yıldan beri 2 parmak uzamışım. Emre de Ezgi'ye diyor ki, ben de geçen yıldan 3 parmak uzamışım diyor. Burada da farklı uzunluk ölçüleri var. Ne diyor? Hepimiz aynı uzunluktayız. Bunlar ne diyor? Ancak ikimiz senin uzunluğuna ulaşırız. Burada da diyor dördümüz senin uzunluğuna ulaşırız diyor. Her biri nedir? Birbirinden farklıdır. Evde bu etkinliği yapabilirsiniz. A4 kağıdı veya kartondan, makastan, boya kalemleriyle iki parmak genişliğinde şerit kesip bunları boyayıp hazırlayabilirsiniz. Devam edelim. Cem ve Işıl teneffüste sınıf eşyalarının uzunluklarını ölçtüler. Bu ölçümlerini kulaç, karış, parmak, adım ve ayaklarıyla yaptılar. Daha önceki dersimizde de kulaç, karış, parmak, adım ve ayağı tanıtmıştık. Sonuçlarını aşağıda şekilde tahtaya not aldılar. Ölçüm yaparken Cem ve Işıl başlangıç noktasında belirlemeyi unutmadılar. Yani aynı noktadan başladılar. Cem öğretmen masasını ölçmüş. Bir kulaç iki karış gelmiş. Işıl ise bir kulaç bir karış gelmiş Işıl'a göre. Sınıfın boyunu ölçmüşler. Cem 20 adım 3 ayakta ölçmüş. Işıl 18 adım bir ayakta ölçmüş. Işıl biraz daha büyük gibi. Gördüğünüz gibi kulacı da büyük, karışı da büyük, adımı da büyük. Cem daha küçük. Sınıf defterini ölçmüş. 2 karış 4 parmak, 2 karış 2 parmak farklı sonuçlar çıkarmışlar. Halbuki ölçülen yerler aynı yerler.
Daha önce de söylediğimiz gibi ne diyoruz? Kişiden kişiye göre değişir. Herkes robot değil, herkesin eli, kulacı, karışı aynı boyda değil. Kiminin küçük, kiminin büyük. O yüzden de farklı ölçümler ortaya çıkıyor. Kulaç, karış, parmak, ayak, adım. Bunlar standart olmayan ölçü birimleridir. Güvenilirliği yoktur. Evet, Şevval'in yaptığı bir çalışma, etkinlik var. Bir şerit kesiyor, kalemin boyunu ölçüyor. Sonra bu şeridi iki parçaya bölüyor. Tekrar ve dörde bölüyor. Tekrar ölçüyor. Burada standart olmayan ölçü birimlerinin görselleri var. Bunları da daha önceden ben eşleştirdim. Ayak, parmak, karış, adım, kulaç şeklinde. Siz de kitabınızdan bu şeritleri parmağınızla ölçüp ne yapabilirsiniz? Kaç parmak geldiğini, bu parçanın kaç parmak geldiğini, bu parçanın kaç parmak geldiğini yazabilirsiniz. Sonuçlar da değişir mi? Değişiyor. Çünkü bunun uzunluğuyla bunun uzunluğu ve bunun uzunluğu aynı değil. Aşağıda verilen nesnenin uzunluklarını standart olmayan ölçme araçlarıyla ölçünüz. Bulduğunuz sonucu da tablodaki noktalı yerlere yazınız diyor. Burada sınıfın boyunu ölçün diyor ama uzun kenarını siz salonun boyunu ölçün. Adımla ölçüyoruz kaç adım geldiğini. Sonra salonun kısa kenarını, enini ölçüyoruz. Bunu ayakla ölçüyoruz. Kaç ayak geldiğini buluyoruz. Veya kendi odanızı da yapabilirsiniz. Kendi odanızın uzun kenarını ve kısa kenarını. Uzun kenarını adımla, kısa kenarını ayakla. Masanızın yerden yüksekliğini veya pencerenin yerden yüksekliğini karışınızla ölçebilirsiniz. Burada ders çalışma masanızın, yemek masanızın uzun kenarını kulaçla ölçüp yazabilirsiniz. Matematik kitabınızın uzun kenarını, matematik kitabınızın kısa kenarını parmakla, uzun kenarını karışla ölçeceksiniz. Kalemimizin boyunu yine parmakla, sınıf panosu demiş ama evdeki bir tablo olabilir. Kapının eni olabilir.
Veya başka bir eşya olabilir, duvardaki herhangi bir eşyanın kulaçla, karışla, matematik defterini yine karışla ölçüyorsunuz. Buradaki amaç şu: standart olmayan tüm ölçü birimlerini tanımak ve kullanmak. Adım. Adımla ölç bakım dediğin zaman nasıl yapılacağını, ayakla ölç dediği zaman nasıl yapılacağını, karışla ölç dediği zaman nasıl ölçüleceğini, kulaçla ölç dediği zaman, parmakla ölç dediği zaman nasıl ölçüleceğini bilmeniz açısından bu uygulamaları yaptırıyoruz. Standart olmayan ölçü birimlerini daha önceki derste de anlattık. Oradaki konuyu da dinlersiniz. Pekişmesi açısından bu uygulamaları da yaptığınız zaman öğrenmiş olursunuz. Hoşça kalın.